Hepinize merhaba arkadaşlar. Antalya Kumluca'dan satın aldığım bin dokuz yüz yetmiş iki model Anadol aracımla Antalya Kumluca'dan Bursa'ya doğru yaklaşık altı yüz elli kilometre yol yapacağım. Aracım L P G'li olup bir üç motora sahiptir. beş ileri şanzımanlıdır. Ayrıca aracımda elektronik ateşleme sistemi mevcuttur. Aracım iki kapılı ve camları otomatiktir. Çubukbeli. Bakın Çubukbeli'ymiş, Kepez dedim ama Kepez diye geçiyor burası. Çubukbeli. Evet arkadaşlar, şu an Bursa yolculuğumuz devam ediyor. Ee, Burdur yaklaşık bir altmış kilometre falan gösterdi galiba. Şu an devam ediyoruz böyle. İleride polis var galiba. Direksiyon neredeyse bırakmış gibiyim yani. Kendi ok gibi gidiyor araba. Bakın şöyle elimde burada. Evet arkadaşlar. Burdur otuz bir, Ankara dört yüz elli. Evet arkadaşlar. Bursa yolculuğumuz devam ediyor hala. Arkadaşlar yolculuğumuz devam ediyor halen. Gördüğünüz gibi Anadol aslan parçası. Arkadaşlar saatimiz on dokuz otuz. Molamızı verdik. Sandıklı'dayız. Hasan Keyif tesislerindeyiz. Aracımıza birazdan gaz alacağız. Şöyle bakın. O da molasını yaptı şimdi. Yolumuza devam edeceğiz. Ben izlemeye devam edin. Evet arkadaşlar. Aynen.
Tüp biraz sıkıntı oluyor tabii. Bakalım ne kadar alacak. Tek diş kalmıştı. Riske atmıyoruz çünkü. Burası sandıklıya bağlıydı değil mi usta?
Evet.
Evet, doldu. Ya bir türlü çözemedim bunu ya.
Niye abi?
Tek diş kaldı, kırk üç lira.
O şeydendir. O içindeki.
Ha? Evet arkadaşlar. kırk, kırk dört lira. Evet arkadaşlar, sandıklı. Evet, Afyon'a giriş. Afyon gözüktü arkadaşlar. Buradan Kütahya üzeri Bozüyük'ten Bursa'ya geçmeyi planlıyorum. Hayırlısı bakalım. Göstereyim. Evet, Afyonkarahisar. Kütahya Bursa veriyor zaten sağ tarafa. Sinyalimizi veriyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar Kütahya'dayız şu an. Polis çevirmesi var. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar Bozüyük yaklaşık otuz kilometre kaldı. Bu son gazımız. Kumluca'dan bu tarafa yaklaşık seksen bir yerden aldık. kırk bir yerden aldık. kırk beş bir yerden aldık. Yani toplam şu ana kadar yüz altmış beş T L aldık. Tahmin edersem bu son gazımız. altmış üç nokta kırk dört. Bu bizi Bursa'ya götürür. İçinde de kalır. Arkadaşlar şu an Bozüyük'teyiz. Hedefimize bir adım daha yaklaştık. Evet arkadaşlar. Yaklaşık altı yüz elli kilometre Antalya Kumluca'dan buraya geldik. Saat on dört otuzda çıkmıştık. Saatimiz tam on iki şu an. Yani dokuz buçuk saatte geldik. Aracın yuvarlak hesaplarıma göre iki yüz T L bir yakıtla geldi buraya. Emektara ben teşekkür ediyorum. Beni yolda bırakmadı.